Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere RAW dosyasını biraz tanıtacağım ve RAW fotoğrafı nasıl düzenlenir ondan bahsedeceğiz. Ama ondan önce RAW'ın ne olduğundan kısaca söz edelim. Dijital fotoğraf makineleriyle çekilmiş olan görüntüler biliyorsunuz ki sonradan Photoshop, Lightroom, Luminar gibi programlarla düzenlenebiliyor. Eğer siz fotoğraf çekerken bir manzara fotoğrafı çekiyorsanız veya çekilmiş olduğunuz fotoğrafın daha sonra telafisini yapamayacağınız şekilde e, bir anı yakalamak istiyorsanız bunu mut, e, kesinlikle RAW formatta çekmenizi öneriyorum. RAW ham işlenmemiş fotoğraf demek. Daha sonra çekmiş olduğunuz fotoğrafı bilgisayar üzerinde dijital olarak pozlamasıyla, renk tonuyla e, ve oradaki açılarıyla rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Ama onu çekerken o anda fotoğraf makinesiyle düzgün renk tonlarını, beyaz dengesini ve e, tonunu, doygunluğunu ayarlayamayabilirsiniz. Bunu bilgisayar üzerinde yapabilmeniz için JPEG formatta değil, RAW formatta çekmiş olmanız gerekiyor. Bugün Luminar programı üzerinde ben RAW formatta Nikon Elektronik Format N E F e, olarak çekmiş olduğum bir dosya var, fotoğraf var. Bunu düzenleyeceğiz. Her kameranın kendi çekmiş olduğu bir formatı var. Canon'ların C R iki, Nikon'ların N E F ama bunların tamamı yine RAW formatı. RAW üzerinde daha sonra işleyebileceğiniz, renk tonlarını düzeltebileceğiniz fotoğraf türü. Videoya geçmeden önce e, WordPress eğitim setim Udemy üzerinde mevcut. Sıfırdan en ince ayarlarına kadar WordPress eğitim setimi satın almak istiyorsanız açıklamalardaki linke bakabilirsiniz. Yine abone olmayı ve e, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Videonun devamını da bu şekilde getirmiş olalım. Şimdi öncelikle e, Single Image Edit bölümünde Luminar programı kullanıyorum ben. Artı kısmından Add Image diyerek fotoğrafımı ekledim. Çift tıklayarak açıyorum. Düzenleme aşamasında hazır temalar, şablonlar kullanabiliyoruz. Ben bunları kullanmayacağım. Kendim edit yapacağım. Bu arada Lightroom kullanabilirsiniz veya herhangi bir RAW editör programı kullanabilirsiniz buradaki ayarlarla oynamak için. Fotoğrafı görüyorsunuz, oldukça karanlık, renk dengeleri karmaşık, gökyüzü mavi değil. Bu arada bunu gece saat on ikide yaklaşık on saniye pozlamayla f sekizde ve I S O yüzde çektim. Gece çekilmiş bir fotoğraf, fotoğraf makinesiyle Nikon D üç bin iki yüzde çektiğim bir fotoğraf. Ama RAW olarak çektiğim için şimdi ayarlarla oynayabileceğim. Öncelikle pozlamaya geliyorum. Şuradaki diğer ayarları da kurcalayabilirsiniz. Kompozisyon ayarı, tam açı ayarı falan, burada her şey mevcut. Her programda RAW editörde bunlar vardır veya benzerleri vardır. Maviye doğru çekiyorum. Eğer JPEG olsaydı şu istediğimi tam net olarak yapamazdım. Bu yüzden RAW format çekmemiz gerekiyor. Bakın gökyüzünü maviye doğru kaydırıyorum. Gayet güzel oldu. Exposure yani pozlama değerimizi biraz açalım ki fotoğraf aydınlansın. Akıllı kontrastı biraz geri çekiyorum. Bakın karanlık alanlar aydınlandı.
Şu gölgeleri biraz açalım. Evet, bakın buradaki gölgeler açıldı. Işıklandırma açıkçası çok aşırı bir fark yapmıyor. Şöyle kısalım ışıklandırmayı. Renklendirmeye geldim. Burası önemli. Doygunluk kısmını ve titreşim kısımlarını. Bakın doygunlukla şöyle bir en üste çekin, bir de en alta çekin. Arasındaki fark neymiş görürsünüz. Biraz doygunluk verelim. Bakın mavilik ne hale geldi gördüğünüz gibi. Şu şekilde şuradaki yıldızlara dikkat edin arkadaşlar. Yaklaşalım fotoğrafa. Vibrance ayarını değiştirirken oradaki yıldızlara ve gökyüzünün tonuna dikkat etmenizi istiyorum. Birazcık doğal olsun. Yani şöyle yaparsam doğal olmaz bu fotoğraf. Şöyle güzel. Siyah beyaz bir ayar yapmak isterseniz buradan kullanabilirsiniz ayarlarımızı. Detaylara geliyorum. Küçük detaylar diyor. Çok da küçük değil. Noise dediğimiz gren, grenlenme yapıyor şu an bu. Bunu şöyle en alta çekerseniz olmaz. En üste çekerseniz de olmaz. Keskinlik biraz verelim fotoğrafımıza. Onun dışında buradaki diğer ayarlara da bakabilirsiniz. Color denoise. Çok açıkçası bir farkı göremiyorum. Biraz yakınlaşmak gerekiyor tabii. Şöyle yakınlaşırsak. Şu an program işliyor. Evet, gördüğünüz gibi yakınlaşınca fark ediyorsunuz. Noise vermesin. Şöyle uzaklaşalım. Vinyet verebiliriz biraz kenarlardan. Biraz daha arttıralım. Şu sağ alt ve sol alt kenarlara bakın arkadaşlar. Şöyle olsun. Büyüklüğü de şöyle biraz kenara katsın. Evet, daha güzel oldu mu acaba diye düşünüyorum. Şöyle güzel. Şimdi biz buna yapay olarak gökyüzü ekleyebiliyoruz. Şöyle tıkladım. Dikkat edin şimdi. Program işliyor, henüz gelmedi. İşledikten sonra evet, gördüğünüz gibi yapay olarak bir gökyüzü ekleyebildik. Gökyüzü geri alıyorum. Gökyüzünü ellemeyelim. Şuradan ne verelim? Bir ay verelim buna. Gördüğünüz gibi çok doğal olarak ay oraya oturdu. Evet, bu şekilde. Daha sonra diğer dramatik etkiler vermek veya güneş ışığını arttırmak. Güneş ışığını arttırmak burada garip olur. Geceli, gece vakti güneş ışığı olmaz. Bu şekilde biraz daha farklı oluyor.
Burada çok etkisini göremedim. Glow etkisi vermek için yine şu şekilde ilerletebilirsiniz. ikide kalsın. Birazcık gökyüzü mavi oldu sanki ama fena değil. Biraz da gökyüzünü siyaha doğru kısalım. Bir öncesi sonrası yapalım. Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir biçimde raw formatını düzenledik. Öncesi sonrası. Öncesi sonrası. Bir de şuradan bakalım. Bu ilk hali, bu da sonraki hali. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.